Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençlerim on birinci günümüzdeyiz ve ikinci ders videosuyla karşınızdayım. A Y T konu anlatım kampındayız ve ilk dersimizde kütlece yüzde derişim, hacimce yüzde derişim gibi kavramları anlattık. Şimdi de P P M ve mol kesrini anlatmak istiyorum. O zaman ne yapmalıyız? Ders notları kitabımızı elimize almalıyız. Sayfa elli beş açmalıyız. Beraber yazmalıyız. Beraber değerlendirmeliyiz. Haydi bakalım, hepinize iyi dersler dilerim gençler. Evet. Şimdi dersimizde ne göreceğiz? Hassas çözeltilerde derişim nasıl hesaplanır? Miligram nedir? Ki mol hep de böyle karşımıza gelen bir ifade. Bunu görmek istiyoruz. Şimdi öncelikle P P M üzerine konuşacağız. Bakın bu üçüncü maddemiz aslında. Bir önceki dersimizde ne yaptık? Kütlece yüzde derişim ve hacimce yüzde derişimi anlatmıştım. P P M'in kelime anlamı nedir derseniz milyonda bir kısım, yani particle part of million İngilizceden geliyor. O yüzden ne diyeceğiz? Kelime anlamı milyonda bir kısım diyelim. Yani o kadar hassas ki hani o yüzden milyonda bir kısım diye ifade ediyoruz ve hani çok böyle küçük derişimli çözeltilerin derişimlerini ifade etmek için kullanılır. Ha, var mı? Var tabii ki ama çok çok az. Hani kütlece yüzde derişim deyince yüz gram çözeltideki çözünen maddenin gram cinsinden kütlesi. Bu büyük bir değer. Ama biz burada mesela daha daha küçük değerler istiyoruz. Mesela nedir? İçme suyundaki işte nitrat tayini, ne kadar nitrat var? İşte kan şekerinin ölçülmesi gibi değerleri düşünebiliriz. Mesela ben şimdi buraya bir tane pet şişe koydum aslında. Tabii bunun üzerinde bir reklam vardı da onu tabii ki sildik arkadaşlar, reklama girmesin diye. Şimdi burada siz de mesela elinizde bir şişe varsa böyle içtiğimiz, hemen böyle üzerindeki kağıda bakın. Onun böyle analiz tablosu vardır. Mesela der ki arkadaşlar burada klorür der mesela, karşısında bir şey yazar. İşte nitrat der, burada karşısında bir şey yazar. Mesela desin ki klorür desin mesela. Ha, bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Mesela içtiğimiz arkadaşlar bu e, suların tadı niye farklı birbirinden markalarda? Niye farklı oluyor? Çünkü içerisindeki iyonların derişimleri, miktarları farklı olduğu için tadı da farklı geliyor. Mesela benim bu suyumda klor iyonu şöyle yazsın. altı miligram bölü litre yazsın. Mesela nitrat desin, şöyle desin ister, isterseniz işte sekiz miligram bölü litre gibi böyle ifadeler kullansın, tamam mı? Sizin elinizdeki suda başka bir şey yazıyordur muhtemelen. Bu şu demek bakın aslında. Her bir litre çözeltide altı miligram klorür var demektir. Tamam mı? Mesela her bir litre çözeltide sekiz miligram da nitrat var demektir. Ki bak bu aslında yarım litre görüyorsun ki ne olur mesela bir litrede altı miligram varsa ben bu suyu içersem demek ki bu su sayesinde üç miligram ben ne yapabilirim? Klor iyonu vücuduma alırım. İşte bir litrede sekiz miligram varsa nitrattan o zaman demek ki dört miligramda ne yaparım ben burada? Tabii ki nitrat iyonu alırım gibi yorumlar ben burada yapabilirim. Değil mi? Şimdi bakın bunu aslında şöyle de yazabilirdi. Klor derdi, tamam mı? altı P P M. Bunu böyle yazmakla bu şekilde yazmak arasında hiçbir fark yok. Yani bir litredeki e, miligram kütlesi aslında P P M derişimini ifade ediyor. O yüzden bunu biz böyle söyleyelim. Peki miligram nedir? Bunu daha detaylı şu şekilde gösterelim arkadaşlar. Şimdi bakın bir kilogram kaç gramdı? bir kilogram tabii ki bin gram, yani on üzeri üç gram değil mi?
bir gramda kaç miligram biliyor musun? bir gramda on üzeri üç miligram. Yani o zaman bir kilogram deyince on üzeri altı miligram. Yani arkadaşlar yani kilogram aslında miligramın milyonda yani milyon katı oluyor aslında. Ya da miligram kilogramı milyonda biri diyebilirsiniz. Şimdi o zaman şöyle bir şey yapalım isterseniz. Şimdi bunun ben formülle ifade edebiliyorum. Nedir formülümüz? Olay şu. Ee, arkadaşlar şimdi hani bizim olayımız ne? Çözünen bölü çözelti ya. P P M deyince şöyle bir şey yapabilirsin. P P M deyince miligram çözünen kütlesi, tamam, miligram çözünen kütlesi bölü kilogram çözelti diyebilirsin. Evet bak bunu böyle yazabiliriz. Yani çözeltinin bir kilogramındaki çözünen miligram kütlesi. Ama bazı çözeltiler e, sulu çözeltiler olur. O zaman kilogram yerine hacim de kullanabilirsiniz ki sulu çözeltilerde yoğunluk genellikle bir olduğu için aslında kilogram yerine litrede alabiliriz. Yani bir litredeki miligram kütlesidir ya da bir kilogramdaki miligram kütlesidir çözünen olarak P P M diyebiliriz. Bak bunu böyle yazabiliriz ya da şöyle de yazabiliriz arkadaşlar. Bizim kütleci yüzde derişimimiz neydi hatırlar mısınız? Şöyle yazıyorduk. M çözünen diyorduk bölü değil mi? M çözelti çarpı yüz diyorduk değil mi? Bunu böyle yazıyorduk çünkü bu yüzdeydi ama bu milyonda bir kısım. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar. Çözünen kütlesi, çözünen kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı bu sefer ama bu milyon, milyar, e, milyonda bir kısım olduğu için bunu on üzeri altı ile çarpmamız lazım. Yalnız burada şuna dikkat etmeniz lazım. Çözünen kütlesi ile çözelti kütlesinin birimini aynı alacağız. Yani mesela bunu gram alırsan altındaki de gram olacak. Veya işte çözüneni kilogram alırsak çözelti de kilogram alacağız. O yüzden bakın ben genelde şöyle yapıyorum aslında. P P M deyince şöyle bakıyorum. Hiç on üzeri altı ile falan çarpmıyorum. Miligram çözünen kütlesini, yani çözünen kütlesini miligram alıyorum. Kilogram olarak da çözelti kütlesini alıyorum. Buradan çok pratik yapabiliyoruz. Bak bunu böyle görelim. Şimdi bir uygulamasını yapalım. Mesela diyelim ki bir çözeltideki sülfat iyonun derişimi yirmi P P M olsun. Bu ne demek o zaman? Bu şu demektir. Bu çözeltinin bir kilogramında aslında yirmi miligram sülfat var demektir. Evet. Peki o zaman beş yüz gramına ne olur? E, bir kilogramında yirmi miligram varsa yani beş, bir kilogram demek aslında bin gram demektir değil mi? O zaman bunun yarısı kadar yani beş yüz gramında ne olur? Çözelti her yerinde aynıdır ya. O zaman bu durumda beş yüz gramında da on miligram sülfat var demektir. Peki bir litresinde zaten bir kilogramla bir litre aynıdır aslında. O zaman ne diyoruz? bir litresinde de zaten ne olur? yirmi miligram sülfat vardır. Peki bir litre demek aslında bin mililitre demek değil mi? Evet söyleyebiliriz. O zaman şöyle ki bakın. bin mililitre çözelti içerisinde yirmi miligram sülfat var ise o zaman mesela üç yüz mililitresinde ne kadar vardır derseniz içler dışlar bak şuradaki sıfırlar gider. Şuradan gider. Bak ne olur? altı miligram da burada elimize vardır deriz. Yani böyle orantılar da yaparak olayı çok rahat bir şekilde çözebiliriz. Şimdi bununla ilgili sorular çözelim.
on bir nolu sorudayız. Yani ünitemizin on bir nolu sorusuna bakıyoruz. Şimdi demiş ki sabit sıcaklıkta dört ton sulu çözeltide seksen miligram siyanür iyonu bulunduğuna göre acaba bu çözeltideki siyanür iyonu nedir diye sormuş. Derişimi nedir diye sormuş. Şimdi bak P P M olarak veriyor bize, görüyor musunuz? Şimdi bunu iki türlü yapabiliriz. Önce formülle yapayım isterseniz daha iyi anlarsınız belki. Hani isteyen formülle yapsın, isteyen oran orantıyla yapsın. Fark etmiyor. İki türlü de yapacağım ben size. Şimdi P P M deyince şuydu aslında. Miligram kütlesinde çözünen bölü, değil mi? Bak miligram kütlesinde çözünen alacağım. Bölü kilogram kütlesinde çözeltiyi almam lazım. Bak olayımız bu. Zaten bak şimdi bize dört ton sulu çözelti demiş. dört ton demek aslında ne demektir? dört bin kilogram demektir değil mi? Tondan e, kilograma geçerken binle çarpmam lazım. Çözeltimizin kütlesi dört bin kilogram ve çözünen kütlesi zaten seksen miligrammış. Yani içimizdeki zaten siyanürü biz miligram alacaktık. İşimize geliyor. O zaman ne olur bu durumda? Bak P P M eşittir diyeceğim. seksen miligram bizim elimizde, e, burada çözünen kütlemiz var. Kilogram çözelti neymiş? dört bin kilogram. Evet, olayımız bu. Bu kadar bakın. seksen miligram çözünenimiz, dört bin kilogramımız da çözeltimiz. E, buradan ne gelir? bir bölü elli gelir. Yani bir bölü elli de sıfır nokta sıfır iki. O zaman cevap ne olur? sıfır nokta sıfır iki P P M olacak. Yani ben burada o zaman A seçeneğini işaretliyorum. Bak bunu böyle yapabilirim. Ya da şöyle yapabilirdiniz. Bak ne var elimde? dört bin kilogram içerisinde ne var? seksen miligram siyanür var ise acaba bir kilogramda ne kadar siyanür vardır derseniz aslında bir kilogramdaki siyanür, yani bir kilogram çözeltideki siyanür miktarı miligram cinsinden bize zaten P P M verir. İçler dışlar çarpımından bak buradan ne olur? Zaten sıfır nokta sıfır iki e, miligram gelir. Zaten sıfır nokta sıfır miligram, sıfır nokta sıfır iki miligram nerede? bir kilogramlık çözelti. İşte zaten bu da P P M demektir. Görüyor musunuz? Bunu böyle de yakalarsınız. Geldik şimdi on ikinci soruya. Elimizde karbon tetraklorür ve bromdan oluşan sekiz yüz gramlık bir çözeltimiz varmış ki buradaki brom derişimi on beş P P M olduğuna göre diyor acaba diyor çözeltideki brom kütlesi nedir demiş. Evet. Şimdi buradaki brom çözünen miktar. Şimdi on beş P P M demiş ya. Olay neydi? Bak hatırla, önce formülle yapalım istersen. Formül şuydu. P P M derişimi eşittir diyorduk. Miligram cinsinden çözünen kütlesi değil mi? Bölü e neydi arkadaşlar? Kilogram cinsinden çözelti kütlesi yazıyorduk. Şimdi ne demiş bize bak. Derişim on beş P P M. Yerine koyuyorum. on beş P P M eşittir diyorum. Miligram kütlesinden biz e, çözüneni biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. Zaten bize burada bromun kütlesini sormuş. O zaten çözünen. Ona X diyelim. Evet. Böyle kilogram cinsinden çözelti bak ama sekiz yüz gramlık çözelti. E zaten sekiz yüz gramı bine bölersek ne olur bu? sıfır nokta sekiz kilogram olmaz mı? O zaman buraya sıfır nokta sekiz yazacağız tabii ki. İçler dışlar çarpımı yazarsa, yaparsak sıfır nokta sekiz çarpı on beşten ne gelir? on iki. Ama bunun birimine bak, şunun birimi Miligram. Bak dikkat edin. Yani on iki miligram içerisinde çözünen ne var? Brom vardır diyebiliriz. Ama bize diyor ki kaç gramdır? He, o zaman ne diyeceğiz? Tabii ki bir gram neydi arkadaşlar? on üzeri üç miligramsa. Tam tersinde de bir miligram ne olur bu durumda? on üzeri eksi üç gramdır. Dolayısıyla ben neyi buldum? on iki miligram buldum. on iki miligramda ne olur? on iki çarpı on üzeri eksi üç gramdır. Yani bakıyorum şıklara. Evet, buradan da bir nokta iki çarpı on üzeri eksi iki gelir. Buradan bunu yakalayabilirim. Ya da şöyle yapabilirsin. Bak şimdi şunu yapabilirsin. on beş ppm demek ne demektir? Bu, bu da oran orantı olsun. on beş ppm şu demektir. Eğer elimde bir kilogram bir çözelti varsa bir kilogram bir çözelti içerisinde on beş miligram aslında çözünen brom var demektir. Bak bunu yakalayabilirsiniz. on beş ppm'in anlamı bu. Peki sekiz yüz gramlık yani sıfır nokta sekiz kilogramlık çözeltide ne kadar çözünen vardır dersen. Bak içler dışlar çarpımından ne geldi gene? on iki miligram brom geldi. İşte on iki gram, on iki miligram brom zaten, zaten on iki çarpı on üzeri eksi üç gram yani bir nokta iki çarpı on üzeri eksi iki gramdır diyebiliriz. Bunlar bizim için önemli sorulardı. Evet, şimdi ne yaptık? Mol kesrine geldik. Mol kesri çok tanıdık olması lazım. Zaten biz bunu gazlar değil mi? Özellikle kısmi basınçlarda kullanmıştık. Hatırlıyor musun? Neydi bu olay? Bir çözeltimiz var ki gaz karışımları hep çözeltiydi zaten biliyorsunuz ki. Buradaki çözeltideki maddelerin mol sayılarının ayrı ayrı mol sayılarının çözeltideki tüm maddelerin mol sayılarına oranına biz ne diyoruz? İşte kısmi e, mol kesri diyoruz. Ve biz bunu X sembolüyle gösterebiliriz. Mesela diyelim ki bak burada A ve B karışım var diyorum, görüyorsunuz ki. Ne olsun? İşte üç mol elimizde A olsun diyelim. İşte iki mol de B olsun diyelim. Mesela ben burada X A'yı bulmak istersem ne olur? A'nın mol sayısı kaç mol? üç mol. Toplam mol sayısı üç artı iki beş. Bak üç bölü beş görüyor musun? Mesela ben burada B'nin mol kesrini bulursam B'nin mol sayısı iki mol. Toplam mol sayısı da beş. Görüyor musun? Bak yukarısı sıfır nokta altı geldi. Aşağısı da sıfır nokta dört geldi. Topla ne gelir? Bak bir gelir. Hiç unutma bunu. Karışımdaki maddelerin mol kesirleri toplamı daima birdir. Bak mol sayıları toplamı bir değil. Mol kesirleri toplamı bir. Bak mol sayıları toplamı başka bir şey. üç artı iki beş değil mi? Görüyor musun? Burada mesela bunu karıştırma aman diyelim. Mol kesirleri toplamı her zaman karışımda ne oluyor? bir oluyor deriz. Şimdi bununla ilgili de bir tane soru yapalım ve dersimizi bu soruyla bitirelim istiyorum. Şimdi elimde ne var? on nokta iki gram H iki S sıvısı varmış görüyorsun ki. Bir de yedi nokta iki gram H X sıvımız varmış. Bu çözeltilerdeki H iki S'in mol kesri sıfır nokta altı ise X'in mol kütlesi nedir diye sormuş. Ne yapacağız? Hemen H iki S'in molünü bulacağız. H iki S'in molü nedir? Hemen buradan N eşittir M bölü M A'dan yapabiliriz istersen. Bak M A'sı ne? H iki S deyince iki tane hidrojen iki çarpı bir artı bir çarpı kükürt otuz iki otuz dört gelir. O zaman on nokta iki gramı otuz dörde bölersem ne oluyor bakın? üç katı olurdu yüz iki olsaydı ama sıfır nokta üç mol gelir. Bak sıfır nokta üç mol elimde H iki S var. Şimdi ben burada, e, burada H iki S'in mol kesrini sıfır nokta altı vermişim ya. Burada H iki S'in mol kesri nedir aslında derseniz onun mol sayısı yani sıfır nokta üç mol bölü toplam mol sayısı yani sıfır nokta üç mol H iki S'ten artı X mol de H X'ten geliyor diyelim. Veya o N mol diyelim, fark etmez. Onun mol sayısına N mol diyelim mesela. Toplam mol sayımız ne oluyor bu durumda arkadaşlar? E, sıfır nokta üç artı N. Buradan bunu e, ne bulmuşuz bakın? sıfır nokta altı bulmuşuz. Bak öyle demiş. Mol kesri sıfır nokta altı geliyor. Bakın buradan bire iki gelir görüyorsun ki. İçler dışlar çarpımından sıfır nokta altı artı iki n eşittir bir ise e, bu durumda iki n eşittir sıfır nokta dört ise n bu durumda ne olur? sıfır nokta iki. Bu n dediğim şey ne? E ya bak burada zaten n mol dediğim şey yedi nokta iki gram H X değil mi? Yani şimdi bizim elimizde mol var, kütle var. Biz burada X'in mol kütlesini bulacağız. Hani şair diyordu ya, şimdi sen de herkes gibisin. Evet, burada ne var? Mol var. Zaten kütle var. M A'yı bulacağım. Ne yapacağım o zaman burada? Şunu yapacağım tabii ki. N eşittir N bölü M A yerine koyabilirsin. Kaç mol bulduk? sıfır nokta iki mol bulduk. Yani iki bölü on mol diyoruz. Eşittir. M A'mız bilmiyoruz. M A e, kalsın, M A diyelim. Buradaki kütlemiz neymiş? yedi nokta iki. İçler dışlar çarpımından bak. yetmiş iki eşittir iki tane M A ise M A'mız bizim burada ne olur? Tabii ki otuz altı gelir. Ama bu otuz altının içerisinde ne var derseniz bir tane hidrojen var, bir tane X var. Bunun toplamı otuz altı. E, hidrojen zaten bana bir olarak verilmişti. O zaman hidrojen bir ise X soruyordu zaten. X ne gelir? otuz beş gelir. O yüzden cevap da bu durumda D seçeneğimiz olur deriz. Bu şekilde dersimizi bitirdik ve günün videolarını da bitirdik arkadaşlar. Önemliydi. Şimdi bir başlangıç yaptık aslında bugün derişimlere. Yarınki derslerimiz çok daha önemli. Çünkü yarın molarite, molalite ve bunların böyle farklı böyle derişim çözüm çözeltilerinin böyle karıştırılması alakalı böyle sorular çözeceğiz bol miktarda. Güzel sorular var ve bunlardan bir sürü Ö S Y M soru sormuş bu zamana kadar. Ama tabii ki bugünkü öğrendiklerimizi de kullanacağız orada. O yüzden bugünkü öğrendiklerimizi önemsiyoruz ve yarına bunu bir sentez yapacağız. Olur mu? Arkadaşlar inşallah anlamışsınızdır. Haydi bakalım, kendinize iyi bakın. Hedefimiz full.